Her şeyin bir sırrı var sevgili dostlar. Bu zahir aleminde bir batın alemi var. Her şeyin bir sırrı var. Kalbin de bir sırrı var. Sırrın da sırrı var. Onun da hafi dediğimiz, onun da hafisi var, en gizlisi var. Onun da sırrı var, ehva var. Yani her şeyin bir sırrı var. Örneğin sevgili kardeşlerimiz, bu bardak, bu bardak bir cam değil mi? Bu cam neden yapılmış? Bu camın sırrı dediğimiz iç hakikati, onun ham maddesi nedir? Kumdur. Değil mi? Cam kumdan imal ediliyor. Bunun sırrı neymiş? Kummuş. Peki kumun sırrı ne sevgili dostlar? Kumun sırrı da kayadır değil mi? Kayalardan e, yapılmaktadır. Ama kayanın sırrı nedir? Onda bir sırrı var. Kayalar nasıl meydana gelir? Ta yerin altlarında çok yüksek sıcaklıklarda çeşitli minerallerle karışarak o sıvının yukarı çıkarak soğumasıyla kayaçlar meydana gelmekte ve kayalar bu şekilde ortaya çıkmaktadır. İşte bu kayalar da, kayaların da sırrı suymuş, sıvıymış. Peki suyun sırrı ne kıymetli dostlar? Suyun sırrı da oksijen ve hidrojen atomlarından oluşmaktadır. Ya bu da bizi nereye götürüyor? Ta Rabbimizin kün feyekün ol deyince oluveren ta emrine kadar bu sıralama, bu sırlar bizi ulaştırmaktadır. Dediğimiz gibi kıymetli dostlar, bu zahiri alem gerçekten aynı bir rüya gibi, hayal gibi. Peygamber Efendimiz buyuruyor ya, İnsanoğlu dünyada uykudadır, ölünce uyanır.